Sen gel.
<laughs>
Abi öldünüz dediniz ya. Nasıl geleyim?
<laughs> Ya sen Ufuk var ya sen. Girdi girdi. Abi aklım çıktı
<laughs>
Karaktersiz.
ya.
Ben karaktersiz, sen karaktersiz ya.
<laughs> Adam var mı burada?
Ha.
İso görüyorsun değil mi İso?
Marked a location.
Bir de şurada aha.
Varmış.
Şu evde var mı adam?
Marked a location.
Rozhok Tepe geldi. Pembe de var. Şey de var. İki evde var abi. Full pembe. Adam iniyor bak tepeye. Gördünüz mü?
Help!
Hakan abi neredesin? Hayra.
Uçun Hakan abi uçun ya. Hakan abi.
Hakan abi dedim ya pembe de adam var diye.
Vallahi o pembe de değilmiş kanka ya. O aşağıdaymış. Sahil tarafındaymış.
Help!
Abi şura şura.
Marked a location.
İslam'ı bir tane... Aha İslam'ı çektiler.
Abi.
Ne oluyor lan bize?
Tamam. Abi teker teker düşüyor.
İslam da mı düştü? Modemi resetlesene.
Allah Allah.
Böyle iki dakika bekle modemi resetle. iki dakika bekle modemi resetle. iki dakika bekle. Aç. Sıfırlasın geri.